İnönü'de Beşiktaş Sivasspor mücadelesi başlamak üzere ve İnönü'de ilk düdük çalıyor.
Ligde kayıpsız devam etmek isteyen Beşiktaş'ımız evinde Sivasspor'u ağırlıyor. Şimdi iki takım arasındaki istatistikleri hep beraber inceliyoruz. Ligde Sivasspor'la 36 kez karşılaşan takımımız 18 defa kazanırken 12 defa kaybetti. 6 karşılaşmaysa berabere sonuçlandı. 51 defa ağları sarsan takımımız kalesinde 39 gol gördü. İstanbul'da oynanan son 4 maçı Beşiktaş'ımız kazandı.
Oğuzhan bir ayak için top ağlarda. Tam köşeye. Oğuzhan.
Evimizde oynadığımız 18 maçta 9 galibiyet alan siyah beyazlılar 6 kez sahadan mağlup ayrıldı, 3 maçsa berabere sonuçlandı. Rakip ağlara 32 gol atan Kara Kartal 20 gol yedi. İstanbul'da Sivasspor ağlarını en çok sarsan futbolcularımız 4'er golle Cyle Larin
Larin, Larin vurdu, gol! Larin top ağlarda.
ve Güven Yalçın oldu.
Rachid Ghezzal yapıyor ortayı. Bir kafa ve gol! Güven attı. 18. dakika.
Bobo ise 3 golle ikinci sırada yer alıyor.
İbrahim Üzülmez Bobo'yu. Bobo gol! Bobo, Bobo, Bobo!
Ayrıca 19 Mayıs 2018 tarihinde oynanan karşılaşmada 3 gol atan Cyle Larin, Sivasspor'a karşı hat-trick yapan tek futbolcumuz oldu.
Oğuzhan'dan pas. Talisca kontrol etti, baktı kaleye, vurdu, sekti ağlara gitti, 4 oldu. 4-1.
Eylül ayında İstanbul'da oynanan iki maçta bir kez kazanan takımımız bir kez mağlup oldu.
Top ağlarda Milot Rashica. Milot Rashica attı.
Şimdi hep beraber Sivasspor'a attığımız en güzel golleri izliyoruz.
Quaresma sıyrıldı. Quaresma. Orta Mustafa'ya, arkada Holosko gol! Bir kafa gol! Holosko, Holosko, Filip Holosko! Quaresma getirdi topu, Holosko golü attı.
Beşiktaş'ın son dakika golcüsü Holosko.
Necip, Gökhan, Oğuzhan, tekrar Gökhan. Gökhan Töre, Gökhan. Şimdi gönderdi içeride ama Olcay, Olcay! Bu kez Olcay! Olcay Şahan! Beşiktaş 3-2 önde. Müthiş bir gol.
Rozier seri toplardan birini aldı. Üç arkadaşı ceza alanında. Orta hazırlığı yaptı ortayı. Güven mükemmel gol! Mükemmel gol, Güven attı. Müthiş gol. 32. dakika. Güven Yalçın attı 1-0. Süper bir gol atıyor Güven.